Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız? İyi misiniz? <laughs> Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bektaşım da o kömürümüzü aldı canlarım benim. Kömürümüzü kömürümüzü kayıyor.
Kayıyor değil.
Hüseyin kardeşim de çekiyor. Şöyle bir göstereyim sizlere.
Göster. Hüseyin'i bir göster. Hüseyin bay bay yaptı.
Bakın bakın kardeşime. Hüseyin! Bay bay yap.
Selamünaleyküm arkadaşlar.
<laughs>
Nasılsınız, iyi misiniz? Kömür çekiyor, kömür.
Kart.
Yeğenim kömür almış, onu çekiyorum de.
<laughs>
Nasılsınız? Umarım iyisinizdir.
Böyle dedi mi bir hoşlanıyor Hüseyin de bu.
Arkadaşlar bol bol destek bacıma. Bol bol.
<laughs> Sağ olsunlar, var olsunlar. Allah razı olsun hepsinden.
Allah razı olsun.
Hoş geldiniz Nuriye'nin Köy Hayatı'nın kanalına.
Hayırlı cumartesi, cumartesiler arkadaşlar.
<laughs>
Hayırlı cumartesiler arkadaşlar.
Heh, bakın şuraya atıyor. Bektaşım da kayıyor.
Bektaş'ı şuraya kayıyor.
Gördünüz mü canlarım, canlarım.
Bektaş'ım aldı. Bu sene annesinin kömürünü mi aldı?
Paşam benim, kuzum benim.
Kurban olayım ona bir.
Kurban olayım sana ben. Kuzum, kuzum.
Kömür çekiyor arkadaşlar, kömür.
Akıllı bu.
<laughs>
Hay oğlum getir.
Televizyon alacağım.
Şimdi de televizyon alacağımış arkadaşlar.
Bir de televizyon getirecek annesine.
<laughs> Anne yalnız durma diyor.
Televizyon alayım sana diyor. Şimdi olsun sana diyor.
Şimdi olsun sana diyor. Ben gidince diyor.
Televizyon mu?
<laughs> Bektaş kaç torba var daha? Bir ton aldı, aldı arkadaşlar.
Şuralara koy biraz.
Herhalde gitmez de.
Ha?
yirmi yirmi beş torbada giderse bir yirmi yirmi beş torba daha alalım.
Bir de ya şuraya koy. Hem soğuk şeyden soğuk da girmez. Ne <laughs> girmez kız.
Girer, yine girer. Ha. Bektaşıma Allah'ım sağlık, sıhhat versin, kurban olduğum yaradanım. Kuzum kömürümü aldı kayıyor arkadaşlar, arkadaşlar. Benim bir tanem.
Paşam aldı.
<laughs> Yoruldunuz mu? <laughs> Huladılar.
Yok lan.
Buralara biraz daha koy. Ha? Bir de şuraya koy.
Daha çok mu anne?
üç dört torba kaldı ya.
Biliyorum.
Hı.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on
He bir sayın bağlı.
Nasıl?
altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz beş,
Rapor duracak Durmaz mıydı? Bilemedim. Dururdu aslında da. İşine nasıl kolay geliyorsa öyle yap.
otuz altı.
otuz altı,
otuz altı.
Ben diye ben orada duruşturdum, arabaya aldım.
otuz altı, bir de şu otuz yedi,
Durmadı işte.
Bir de açtım otuz sekiz. Bir de şu otuz dokuz. At onu. otuz dokuz.
kaç tane?
İki mi kaldı?
Üç.
Bir fazla attım dediydi çocuk.
Hmm.
Kız bir tane.
He dedi.
He.
Bir fazla attım abla dedi.
Bir alta yakan onu.
Sağlığına yak dedi. Allah razı olsun. Allah.
Herkes bir iyilik çekiyor kızım, hiç merak etme.
Allah kurban olayım yaradanıma.
Aratmasın kurban olduğum Allah.
Amin amin inşallah anam inşallah.
Allah'ım da aratmasın hiçbir kulunu ya Rabbi.
Ya, çocuk dedi canım bir torba fazla attım dedi.
Ne?
İyi kömür, iyi iyi.
Çok kömür değil mi?
İyi kömür Hüseyin nasıl iyi yanıyor.
O da kömür.
Sınadım demin bir iyi yanıyor vallahi. Hüseyin uğur olmadı. Şunun üstüne at.
Sonra koy oğlum.
Şunun üstüne at kardeşim.
Ha?
Ha?
Tamam, tamam.
<laughs> Tamam. Babam şey diyordu şu işin altına diye. Burak güzelce oldu.
Şu işin altı babam verdiğinde getir at
Kar di.
Ama burada bir
üstüne.
Kar diyemez, yağmur diyemez. İyi oldu vallahi.
Açık donduruyor.
<clears throat>
Şu
Burada kar yağmaz mı? Yok ya.
Yeni gelen abonelerim var. Çok çok sağ olun. Allah razı olsun. Hepinizden canlarım benim.
Ne?
orada bir iki, bir buçuk torba kömür var, onu da.
Şurada atayım.
He işin altında onda büyük baban verdiydi geçen.
Onu da büyük babam verdiydi. Onu soğuklarda yak kızım diye.
iki üç gündür yakıyorum. Şöyle Hasan Dağımız arkadaşlar.
Hah, iyice bitsin daha.
Yeni gelen can dostlarım. Şurası Hasan Dağımız şöyle.
Şuraya koy.
Bakın havaya bakın havaya. Canlarım benim. Canlarım benim. Gördünüz mü? Şöyle evimin manzarası arkadaşlar. Yeni gelen canlar.
Tamam oğlum.
Şöyle göstereyim sizlere.
Anne arabayı getirdim.
Tamam getirdiysin. Abo.
Arabaya götürürsük.
Bir arada şu taşları çek oğlum. Bacım şurada.
Hüseyin tavukları tıkmadın iyi.
Ya o tutmadı.
Bir de onları çekeyim varayım ıcık.
Haydi.
Araba dursun mu burada?
Götür götür. Götür kardeşim götür.
Gel pişmeden yıkayalım onu.
Hadi çişmede yıkayıver oğlum.
Ye orada. Gel de orada doğru gidiyor.
Şöyle şeyimizi kaydık kömürümüzü canlarım benim.
Hadi ye.
Boşta yerimiz yok arkadaşlar. En münasibı bura.
Araba dursun kız.
Babam bura kaydıttırdı.
Götür oğlum.
Araba durmasın mı? Burada da yok.
Ne öreceğim?
Götür Hüseyin götür. Arabayla işim yok. İyi. Yo yo. Pek soğuk değil, yumuşak hava.
Hava iyi. Kaç gündür iyi, iyi. İki gün bir şiddetli oldu oğlum.
Hı?
Nasıl oldu da oldu.
Bektaş iki üç gün bir nasıl soğudu hava valla.
Donduk valla.
Nasıl üşüdüydük. Allah razı olsun arkadaşlar. Hepinizden, hepinizden Rabbim birinizi bin etsin inşallah. Kurban olduğum Allah'ım çoluğunuzu çocuğunuzu esirgesin. Önce sizler illerinkini sonra benimkini esirgesin. Kurban olduğum yaradanım. Öyle işte arkadaşlar. Bektaşım geldi. Kömürümü aldı. Daha kömürümü alamadıydım.
Şimdi de televizyon alıp geldim.
Şimdi de televizyon alayım anne sana bir diyor.
<laughs>
<laughs> Anam da gidiyor. Çay içtik. Oturduk, sohbet ettik.
Ne öreyim, Bektaş'ım geldi.
<laughs>
Bektaş geldi mi ben daha hemen Bektaş'ıma.
Bektaş'a hiç dayanamaz anam. Şurada anamın evi yine gelen canlar. Anamla hem anam hem komşuyuk.
Komşu. <laughs> Komşu olduk, komşu.
<laughs> Hem komşu olduk hem anam. <laughs> Lambalar yanmış anne, akşam oldu.
He. Sizin yakın herhalde. Nuriye pırasadan ne yolun yavrum?
Ömürün biri diye gitti bu. Vallahi pırasayı da yarın bir gün yolarız anne.
Vallahi pırasadan.
Şöyle bir pakla pişirdiğimizde, ama gerçi turşumuz ne çok da.
Ee, değil. Nuriye bu horoz var ya nasıl koca. Bakın bir.
Isırıyor, ibik mi atıyor?
Nasıl şey diyor hem.
Ha! Anam eğer boşta olsun çoluğa çocuğa neydi kopar?
Hey deri der. Ah gel.
Murad'a neydi kopar vallahi. <laughs> Hı.
Hadi şu içine.
Anne bak hele bak hele. Anne. Anne. İdele idele. Ay! Anne! Anne ne oluyor o? Bektaş! Horoz bir an eline atlıyor vallahi. <laughs>
Üstümü değişeyim de ben koya gideyim.
Haydi üstünü değiş, çamaşırlarınızı yıkadıydık oğlum.
Hadi gel biz öyle ne oluyor?
Bak bak Bektaş vallahi bir atıyor. <laughs> Bir anne ne vuruyor o kız öyle.
Etti.
<laughs> Şunlar da anamın kık kıkları.
Kapatıyor mu ne bunları?
Ben de alacağım arkadaşlar yazın. Bak bak toplanıyorlar bak. Biliyorlar Hüseyin. Gireceklerini biliyorlar anne. Bak hele.
Geliyorlar kümesin önüne.
Ya bak bak bak.
Hadi kuzum hadi girin.
Hadi girin gari evinize. Haydi kuzularım haydi.
Hadi kuzular bak bak hadi evimize hadi.
Haydi girin. Kık kıkları. Kık kıklarım. Şu direldi görüyor musun anne şu cücük?
He.
Çocukları görüyor musun? Büyüdü.
He lan. <laughs> Hey maşallah.
Öbürleri öldü ya, yazık ya.
Ya olur Hüseyin olan yerde.
Oğlum hastalar ne yaptın?
He. Ben de alacağım üstü kardeş. Yazın alayım da şu ora bir kumes yapalım bize.
Kanlı tutudan haber gelmedi mi?
O horazımış onlar.
Ha.
Ben horazı ne yapayım anne?
Doğru.
Tavuk.
Tavuk olmayınca da şu herhal fidye benzer.
He tavuk iyi olur.
Bak hele şu hala.
Şu küçük mü?
Hmm, küçük. Gel.
Bili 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 koş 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 koş.
Horoz bak. Görüyor musun şu horoz? Tulu çıkmış.
Hı, besbelli.
Şu da horoz.
Koş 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 koş.
Hadi.
Koş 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 koş.
Hadi gidip. Bak şu o takkalı da horoz. O takkalı biliyorsun onu şey koyacağım.
Hı, şu. He he.
He.
Koş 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 koş.
Hadi.
Koş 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 koş.
Hadi içeri giriyor. Bu çocuklar da gidiyor içeri.
Koş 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 koş.
Hadi girin hadi.
Hüseyin çocuklar ta içeri mi tıkıyor?
Hepsi gidiyor.
Ha hepsi birlikte.
Soğuk gayrı girsin hayvanlar.
İyi iyi içeri iyi. İçerisi iyi.
Hadi. E.
Yumurta bir mi? Aman. Tek bitecek miymiş?
E bu çok uzamışlar öyle. <laughs> Haydi kaçın.
Ne olsun. Nasibinde ne varsa o olur. Bak arkadaşlar bu bitecek.
Vallahi. Yani.
Nasibimizde bitecek yumurtamız var.
Ya.
<laughs> Olsun.
Hadi kaçın hadi.
Dün de beş taneydi anne.
He.
He.
Sen sana da mı çullanacak mı?
Hüseyin vallahi o horat çullanıyor. <laughs> Atlayıverir aman diyeyim vallahi.
Vallahi turlanır he.
He.
He. <laughs> Korktu.
Babam da gelmedi. Bektaş de çarşıya ineceği.
Barış gelmiş.
Gelmiş mi?
Hı.
Barış! Barış!
<laughs>
Barış!
Ana.
Ey.
Ben geldim bakayım.
Hı.
Bak hele anne bizim bu tarafta bu fare nasıl tütüyor?
He, bak.
Evimin bu faresi tüttü arkadaşlar.
He, daha gelmiş.
Arkadaşlar.
Gelmiş lan bari.
Anne bak hele şey nasıl görünüyor anne.
Hı hı.
Güneş batarken bak.
Şöyle göster oraları bir.
Ya.
Heh.
Ya. Dur şu daldan şöyle geçeyim de.
Hüseyin kümesi iyi bağladıysan şey etme. Bir onu koy ver yeter.
Arkadaşlar şu güzelliğe bakın hele.
Tamam bir daha koy bir daha.
Canlarım şu güzelliğe bakın hele şu güzelliğe. Rabbim Rabbim. Bakın hele.
He, çocuklar içeride hep.
Ya şu güzelliğe bir bakın canlarım benim. Can dostlarım benim. Gördünüz mü şu güzelliği? Evimin bacası tüttü arkadaşlarım bu sene. Bakın.
Çekeceğim tarçını nerede?
E anne.
Tarçını nerede çekeceğim?
Çekeceğim varıyorum anne. Tarçınımsız olmaz. Tarçınım, tarçınım. Bahar nereye gidiyorsun? İyi? Daha bizim soba yavrum o tüten. Kız kız soba yakmışlardı. Bizim baca yavrum tüten. Bahar sen iyi misin? <laughs> Sen iyi misin kız?
Niye kız?
Kimin bacası var bu yanda? Anne bacaya azıcık daha taş alınacak.
Ona beş, beş ona beş de şuna on tane daha.
İçeri tutuyor mu?
Hüseyin yok tütmüyor da kardeşim yarın jilesti mi?
He, iyileşir basar.
Şey de bilir içeriye basabilir.
Bura çok eser.
Icık daha yükseltelim burayı.
Şey soruyor. Hacı Mevlüt emmin.
He?
Valla kızı iyileştirdin arkadaş diyor.
Ne diyor?
O da diyor ki bir de diyor daha çok eksiği var diyor.
Olsun olsun ya Allah'ım var.
O da düzelir, o da düzelir diyor.
He düzelir bu kadar oldu girdim ya. Çok şükür Rabbime.
He, o kadar olduktan illa o da düzelir diyor.
Rabbim cümlemize nasip etsin.
He.
Kurban olduğum Allah'ım cümlemize nasip etsin.
Gitti gitti bu onu yokladı yazık. Gitti yanına vardı.
İyi kız yazık ama işte.
Kaç gündür görüşmüyorlar.
Hasta iyi.
He.
Allah'ım şifa versin kurban olduğum yaradanım.
Amin.
Bütün hastalarımıza şifalar versin. Dertlilerimize deva versin.
Bunlar da alınacak mı?
Akşamlar olup geliyor Allah'ım.
Kabaklar. Daha burada da var. Bak da kırmızı oluyor.
Daha şunlarda bak kabak.
Biber.
Onu da şey etseydiniz kurumaz mı?
Ne bileyim.
Gülende misin bu ona şeye şey taktırıyordu.
Ne taktırıyor?
Ne kız? Hmm, ipe cüzdürüyordu biber.
İpe. Kurur mu ki?
Şunların da içine alacak daha sonradan çıktı bunlar arkadaşlar işte.
He. Daha üç dört diye var orada.
He, onlar da gelecek. Hepsi bu olur.
Nasıl dökülmüş bakın elmaların televliğine.
Anne niye dok dokuluyor?
Rüzgardan.
Allah Allah. Toplan gayrı onlar anne kasalara.
Sorsaydı Hacı Mevlüt topladı mı ki?
Dur bir tane bir alsam.
O topladı mı biz de toplarız.
Bu da iyi değil kız.
Bu, bu sene büyümedi yavrum. Hiç büyümedi bu sene.
Babam mı geliyor?
Tamam.
Sanki motor sesi geldi de.
Hı hı.
Tarçınıma doğru gideyim. Tarçınım, tarçınım.
Bakışına.
Hii, bir tanem. Nasıl bakar bak hele. Sesimi duydu ya.
Hey, hey.
Sesimi duydu ya. Abu, abu.
Bir bakayım ne oldun?
Abu.
He, ne oldun sen?
Ne ördün tarçınım sen? Sen ne ördün? Hı?
Baban değilmiş o.
Tarçınım benim, tarçınım. Tarçınım. Abu, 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 abu. Ne?
Abo nasıl da genleşir.
Abari, abari.
Nasıl da genleşir. Abo, abo, abo.
Abari, abari, abari. Hele.
Benim kilo da var herhal bu.
Kaç?
Benim kilo da.
Hay.
Neye bakın bir yastık gibi maşallah.
<laughs> Maşallah kuzuma. <laughs> Abu, abu.
Hele.
Ses veriyor kız, ses veriyor kız, ses veriyor kız.
<laughs> Ne diyorsun sen? Ee, ne diyorsun sen?
Abu, ne?
Hadi. Ne? Ne? Acıktın mı?
Ne, ne diyor ki?
Yemeğini getirelim mi?
Hüseyin getirir ince onun yemeğini.
Ha bu sen bunu imanı getir.
Bunun mamağını getir mamağını.
İmanı getir bunu. Haydi.
<laughs>
İmanı getir oğlum da gitsin bu.
Maşallah maşallah. Kuzum benim, kuzum benim.
<laughs> Tozun gibi.
Nasıl hoşlanırım bundan kız vallahi kız şuna bak.
Ne? Ne? Ne diyorsun sen? Ne? Abu, abu.
Nasıl alıştık anne.
Sen ne diyorsun kuzum?
Küçücüydü, küçücüydü geldiğinde.
Sen ne diyorsun? Ağzı kadardı kız.
He, küçücüydü, küçücüydü.
Hı, bak öyle bu.
<laughs> Obu, obu. Ne diyorsun sen kuzum? Ne diyorsun sen?
Hele, hele. Ne? Ne?
Anne akşam ezanı okundu mu?
Okunmuş.
Allah Allah.
Namazımı kılayım kızım.
Niye duymadık ya ses soluk anam biz?
Okunmuş okunmuş biz şeye daldık kömürüne.
Bura duyun. Kömüre daldık. Hey. Dışa lambaları yandı.
Gelelim gidelim.
Nereye gideyim anne? Akşam da sizde mi geleyim?
Oturalım.
Gündüz sizdeydim, inci sen bizdeydin.
Kuvanı da götür git kızım giderken.
Hangi he su kuvasını he.
Bekle gel.
Evde su da yok var kur.
Bekle şunu götür.
Hasan Dağı'na bak hele nasıl görünüyor kız.
He.
He. Akşam oldu. Bektaş yarın gidebilir anca anne.
He. Ama zaten vakit geçti ki.
Hmm.
Geçti. Buraya ben çıkıyorum kızım. Namazımı geciktirmeyin.
Tamam anne, hadi iyi akşamlar.
Hadi sana da. Yürü. Yarın şu kilimi yıkayalım abi.
Anne ben direleyim bir ıcık da böyle.
Sıcak suyla.
Allah hiç düzenim yok benim.
Vallahi.
Kendimi bir, bir iki gün bir toplayayım dur. Kız şey nasıl görünüyor kız?
Ne?
Şu gün batımı.
Hava mı?
He şu taraf.
Ne çok güzel. Namazımı kılayım.
Haydi iyi akşamlar ana.
Hadi sana da iyi akşam.
Tarçın, tarçınım, tarçınım, tarçınım benim. Varayım bakayım Bektaş'a bir. Sonra nem kalkacak. Ekmek yedik, çay içtik. Ay. Şu kovayı Bektaş getirseydi. Neyse ıcık suyunu alayım gideyim arkadaşlar. Şöyle videomu çekeyim de.
Bizim ışık yandı. Sizler ne yapıyorsunuz canlarım benim? Nasılsınız? İyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin. İnşallah kurban olduğum Allah'ım. Şöyle işte. Çekeyim şuraları, evin etrafını sizlere bir. Bizim evimizin etrafının bir tarafı şöyle kayalıklar arkadaşlar. Şöyle. Bir tarafı şöyle işte manzara. Şurası Hasan Dağımız dediğim gibi. Şura. Şöyle komşuların evleri işte. Ha, biz sıcakta yok, sen de üşüyor musun? İyi oğlum. Ora bak baba.
Benim üstüm ince ya.
Bahar Bektaş'ın ceketi nerede?
Bilmiyorum, ben benim odada koydum sanki.
He, Bahar'ın odasındaymış oğlum.
Kömür kokuyor, kömür. Sobaya kömür koydun mu?
Kız bizim şey heye. Denemeye attıydım ya kızım. Bektaş Bahar versin geliyor. Ben şöyle şu şeyi de şöyle iyi bir çekeyim şu manzarayı. Ondan sonra sonlandıralım canlarına. Arkadaşlar. Önce Rabbimin izniyle, sonra sizlerin sayesinde inşallah beni de bir seviyeye getireceğiniz. Abone olmadan izleyen izleyicilerim varsa, abone olursanız beni çok çok mutlu edersiniz. Allah razı olsun hepinizden. İşte bu önde Bektaş'ım geldi arkadaşlar. Gelime gelime hemen kömür edemiş canlarım çocuk. Kömür getirin diye. Buralar soğudu. Bayağı akşamına soğuyor. Gündüz sıcak oluyor da akşamına soğuyor. Allah razı olsun oğlumdan. Kurban olduğum Rabbim esirgesin. Şu güzelliğe bakın arkadaşlar. Şu güzelliğe bakın. Rabbim, Rabbim.
Hava karardı. Bayağı bulanık göstermeye başladı telefon. Bektaş, hava kararırken niye bulanık gibi gösteriyor telefon? Ha. <laughs> Hüseyin orada fazla durma. Vallahi orada dün yılan gördüm ben. Annemgil lambaların üçünü de yakmış bak hele. Üçünü niye yaktılar bunlar lambanın lan? Şu kenarda Barış'ın odası da. Şu ikisini niye yakmışlar? Barış da gelmiş işten. Dayısının yanına gitti Bektaş. Hah, babam da geldi. <laughs> Babam da geldi. <laughs> Bektaş! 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 Büyük baban geldi. Büyük baban geldi. Bahar. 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 Bu kız duymuyor. Dışamızı bir yak hele, dışa lambamızı. Büyük baban geldi. Büyük baban geldi. Bektaş gidiyor. Çarşıya gidip gelecek herhalde.
Gezeyim geleyim.
Dışarı bir yak, geliyorum. Şurayı bir süpüreyim balkonun. Şuralar battı kızım. Şöyle çıkayım arkadaşlar. Abo karanlık olunca da çekmiyor. Ha? Çekti. Şu arayı bir süpüreyim kızım. Battırdılar. Şurayı. Şurayı battı şura. Semaveri de içeri koyayım arkadaşlar gayrı. Bak hele şuralar toz oldu. Buraları iyi bir süpüreyim, yıkayayım. Ondan sonra babam buraya koydurtturdu arkadaşlar kömürümü. Buraya koy kızım dedi. Kışın dedi yağışın şeyin altından dedi. Hangi birine çadır alacağım dedi. Daha dama alınacak. Tamam yıka. Daha dama alınacak çadır. Bir de bunların üstüne alma dedi babam. Baba! Bak hepsini buraya sığdırdık, gördün mü? He. <laughs> Maya aldırmaya saldım arkadaşlar babamı da. Maya aldı geldi.
Bir tane etti on lira attı.
Olsun o, ona da ekmek al baba. Vallahi şey etme, verme verme. Ya verme ya baba ya. Çöle giderim arkadaşlar yarın bir gün. Maya alıp geliyor babam da. Şöyle. Arkadaşlar bugünkü videomu da sonlandıralım. Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın. Rabbime emanet olun. Rabbim hepinize hayırlı, huzurlu akşamlar versin, geceler versin. Rabbim güler yüzünüzü soldurmasın inşallah. Evinizden huzur eksik olmasın. Beğenilerinizi unutmayalım. Aboneliklerim ücretsizdir. Abone, aboneliklerinizi bekliyorum canlar. Bir de videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlerseniz beni çok çok mutlu edersiniz. Çok çok sağ olun. Hepinizden Allah razı olsun. Beğenilerimizi unutmayalım. Yorumlarımızı bol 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 yazalım. Canlarım benim. Bir de videomuzun ilk iki saate izlenmesi çok çok önemli. Çok sağ olun, var olun can ailelerim benim. Allah razı olsun. Hepinize hayırlı geceler, hayırlı akşamlar olsun. Bu videomuz da böyle olsun. Bay bay canlar.